Ya Mustafa'm acaba...
Yürü. Haydi.
Kızla uşağı korkutmak yok.
Sağ ol. Ula bu kapı neden açık?
Baba?
Hayır! Bak sen bak. Sen içerideki odaya bak.
Babam! Babam sana ne yaptılar?
Aa! Öldüreceğim ula. Ula Allah'ı öldüreceğim ula.
Sa sakin ol. Bir şey yok.
Nasıl bir şey yok baba? Nasıl bir şey yok babam benim?
Babam da bak. Tahir'i buldular muhalifler.
Oh, onlar geldiklerinde Tahir çıkmıştı. Bulamadılar.
Sonra da seni konuşturmak için bu hale getirdiler ha. Ulan. Ulan!
Kıpraşma sakın. Hemen doktor getireceğim sana. Ya da hastaneye gidelim haydi.
Ya, ya telaş etme. Bir şeyim yok diyorum ya. Sadece uzun bir geceydi.
Bak babam bak. Bak gördüm ya olanlar. Ha? Bu adamların şakası yok işte. Şimdi de babam. Tahir nerededir? Ne baba hadi.
Yaylada.
Mustafa dur!
Yeter Asiye. Bu kadın kocasına geri gidecek. Gerekirse Tahir'i ben vururum, duydun mu?
Tahir'i ne vurursun? Vedat'ı vur. Vurmayacaksan da de. Ben vurayım.
Hanım ol. Kır dizini otur oturduğun yerde adamı dellendirme. Gir içeri babana çorba yap. Yap da içsin! Haydi!
Canım. Hadi bak bütün gece uyumadın zaten, bari şu kanlı gömlekle durma. Hadi değiştirelim. Getirdim bak.
Alo Necip.
Beyim, Mustafa Kaleli şimdi hocanın evinden çıktı. Acelesi var gibi.
Demek o inatçı hoca Tahir'in yerini ona söyledi. Hemen peşine düşün, tamam mı? Bana da konum at, geliyorum. Ecelini hazırla Tahir.
Vedat! Saçmalama. Verecekler nefes bize. Abisiyle konuştum ben dedim ya.
Konuştun. Güzel, sen konuşmaya devam et Eyşan. Hatta sana Tahir'in cesedini getireyim, onunla da müzakere edersin.
Alo. Efendim yenge.
Fatih. Hemen Murat'ı da al yayla evine gidin. Mustafa abin Tahir'in peşinde. Vururum dedi. Yetişin.
Murat koş Murat!